Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, tılsımcı başı, ritüelci başı, tarotçu başının kanalına, ritüelcilerin tillahının kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıktan da görmüş olduğunuz gibi aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor? Beni seviyor mu? Beni istiyor mu? Bana gelir mi? Benimle ilgili düşüncesi, duygu durumu nedir Mert Bey? Merak ediyorum diyenlere. Bakalım aklımızdaki kişi bizim hakkımızda ne düşünüyor? Gelir mi, gelmez mi, sever mi, sevmez mi? Bana ölür mü, ölmez mi? Hediye alır mı, almaz mı? Ne için izliyorsanız kartlardan birisini seçiyorsunuz ve güzel bir şekilde açılımımı izliyorsunuz. Eğer yetmez, eğer detaylı açılım isterseniz de 545 790 11 91 telefon numaramdan aşağıdan ulaşabilirsiniz. Ya da Mert Cücü Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da aktif olarak video içeriği üreticisi olduğum için videolar paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Evet. Birinci deste ve ikinci desteği seçeceksiniz. Birazcık kendinize zaman tanıyabilirsiniz. Videoyu durdurabilirsiniz. Birinci deste, ikinci deste. Birinci deste, ikinci deste. Birinci desteği seçen arkadaşlar, bakalım aklımızdaki kişi hakkımızda ne düşünüyor? Karımız, kocamız, annemiz, babamız, abimiz, sevgilimiz, flörtümüz, fuck buddy'miz, ne isterseniz. Hepsiyle alakalı sizlere yönlendirmemi yapıyor olacağım. Bakalım ne düşünüyor aklımızdaki kişi. Öncelikle onu biraz üzdüğünüzü söylüyor kartlar. Ya aldattınız, ya terk ettiniz, ya bıraktınız, ya imkansız bir aşktı, olmayacağını anladınız. Aldınız beyninizi, kafanızı, elinize şöyle bir baktınız. Ben ne yapıyorum? Olmalı mı? Olmamalı mı? Deyip olmayacağını kabul etmiş ve ayrılmış olabilirsiniz ama sonrasında siz üzülmüşsünüz. Yani size karşı sizi güçlü bulan, sizi isteyen, sizi arzulayan bir karakteri aslında istememişsiniz. Ya da eğer hiç beraber olmadıysanız da çok yönlü izleyen arkadaşlar olabilir. Eğer beraber olmadıysanız da şunu demeye çalışıyor. Sizi arzulayan, sizi isteyen biri ama korkuları var. Size gelmek için korkuları var. Sizin hakkınızda güzel şeyler düşünüyor. Kendinden emin, kendinden net. Bence maddi açıdan da size destek olabilecek ve maddi açıdan da size yeterlilik gösterebilecek bir karakter olabilir. Ama bir yerde Siz kendinizle çok içli dışlısınız. Başkalarıyla değil, başkasıyla değil, partnerle değil. Siz kendinizle tamamlanmaya çalışıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Biraz takıntılı, biraz detaycı, biraz her şeye takılabilecek ve her şeye odaklanabilecek, ufacık şeylere kafa yorabilecek bir karakter olabilirsiniz. Ama mutluluk kartı verdi en son kart. Aklınızdaki kişi sizinle mutlu olacağını düşünüyor. Takıntılıklarınızı, egonuzu, kibrinizi varsa şayet, her şeyi bir kenara bırakmanızı, size iyi geleceğini düşünerek, size mutluluk yaşatabileceğini düşünerek ona adım atmanızı istiyorum. Ya da adım atarsa karşılık vermenizi istiyorum. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı güzel şeyler düşünüyor. Adım atmak istiyor. Korkuları var. Detaycılığınızdan korkuyor. Detaycı oluşunuzdan korkuyor olabilir. Bu nedenle de biraz daha dikkat etmenizi istiyorum. Kendinizle ayırdığınız zamanı partnerinize de ayırmanızı istiyorum. Tabii ki de kendi başımıza zaman geçirmek bize iyi gelecek ve kendi başımıza zaman geçirmek bize mutluluk veriyor olabilir. Ben de öyleyim ama bir yerde bedenimizin, spiritüel hayatımızın, ruhumuzun bir şekilde tamamlanması ve okşanması gerekiyor arkadaşlar. Bu nedenle de şans tanıyın kendinize ve ona. Aklınızdaki kişi size yakın zamanda adım atabilir. İkinci desteği seçen arkadaşlar. Bu arada ilk desteği seçen arkadaşlar destek almak isterseniz, genel bir açılım isterseniz yazabilirsiniz. WhatsApp'tan yardımcı olurum. İkinci desteği seçen arkadaşlara gelecek olursak bakalım kartlarımız sizin için neler söyleyecek? Bakalım kartlarımız sizin için neler iletecek? Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Hepsinin cevaplarını aktaracağım. Berabersiniz ya da değilsiniz önemli değil. Genel bir açılım yapacağım. Öncelikle sonsuza dek devam edebilecek, evlilik yolunda ilerleyebilecek, sonsuzluktan kastım bu tabii ki kimse kimsenin hayatında sonsuza dek kalamayabilir. Kalmak zorunda da değil. Ama güzel bir adım var. Güzel bir teklif gelebilir beraberseniz. Evlilik teklifi olabilir. Nişan olabilir. Ciddi bir adım var. Aklınızdaki kişi size bu noktada haber gönderebilir. Eğer ki beraber değilseniz, sevgili değilseniz, size karşı ne düşündüğünü merak ediyorsanız, öncelikle seçtiğiniz erkekler biraz problemli sizin arkadaşlar ya da kadınlar fark etmez. Kötü enerji kartı çekiyorum. Hayatınızda size olumsuzluk verebilecek insanları çektiğinizi görüyorum. Öncelikle bence bunu şifalandırmanız lazım. Geçmişle ilgili tüm bağınızı kesmeniz lazım ki aklınızdaki kişi ya da hayatınızdaki kişi size karşı olumlamayla gelsin. Çünkü siz hep olumsuz insanları çekebilirsiniz ve bu da sizin elinizi kolunuzu bağlayabilir. Sizi bir yerde kilitleyebilir. O yüzden de buna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Eğer bunu aşabilirsek çok güzel ilişkiler bizi bekliyor. Özellikle aklımızdaki kişi bence güzel adımlar atabilir. Güzel adımlarla size gelebilir. Bir şeyler sizin elinizde. Bunu kullanabilirsiniz. Beraberseniz eğer taktiksel yaklaşarak size adım atmasını, evlilikle adım atmasını sağlayabilirsiniz evlilik istiyorsanız. Beraber değilseniz Taktiksel yaklaşarak ilişki aşamasına getirebilirsiniz kişiyi. Çünkü bir şeyler sizin elinizde duruyor. Gözdesiniz, yıldızsınız, parlıyorsunuz. Kendinizin farkında olun. Özellikle geçmişle bağınızı keserseniz Mert Cücü YouTube kanalımda burada bağ kesme videosu çok fazla anlattım. Yazabilirsiniz bağ kesme videosu diye. Karşınıza çıkacak olan videoyu izleyebilirsiniz. Yalnız kalmak istemiyorsunuz. Yalnızlıktan sıkıldınız. Yalnızlıktan yoruldunuz. Kart böyle söylüyor. İnsanları bir şekilde çekip atabiliyorsunuz hayatınızdan. Okey, bunda problem yok ama doğru insanlar gelmiyor diye böylesiniz arkadaşlar. Eğer bağ kesip geçmişle ilgili şifalanabilirsek, geçmişle ilgili bağlarımızı kesebilirsek doğru ilişki, doğru kişi adım adım size geliyor. Aklınızdaki kişi doğru olabilir ama geçmişle kıyas edip geçmişin kırıntılarıyla bu ilişkinize zarar verirseniz aklınızdaki kişi de yanlış olacak. Siz bir canavar yaratacaksınız ve bu canavardan sonra yine yalnız kalacaksınız. Yalnız kalmaya mahkum olursunuz. Dikkat edin. Özellikle bence spot olarak geçmişinizi şifalandırın. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Onun dışında sizlere destek almak isterseniz, genel açılım isterseniz, aklınızdaki kişinin size adım atmasını isterseniz, ritüeller vesaire yapmak isterseniz aşağıdan WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Her konuda mutlaka yardımcı olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ücretsiz bir çan var. Ona da basın ki sizlere bildirim gelsin. Her pazartesi, her cuma akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle WhatsApp ve Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Destekleriniz benim için önemli. 40 binlik kocaman MC ailesini kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.